Olmasına rağmen bu nedenle de bu ee, Sayın Nizamettin Algan, rahmetli Ali Osman Ulusoy hem kurucu hem başkanımız. Zarfınızla size ait bunu ayrı ayrı, sakın bunu zarfın içine koymayın. Bunu zarfın içerisine koyarsanız iptal olur. Ayrı ayrı sandığa atacaksınız. Bu konuda sandık görevlilerinden de hassasiyet bekliyorum. Eğer adamın elinde tek zarf varsa ve yaka kartı yoksa, yani bu yoksa içine atmış demektir. Uyarın, gitsin kabinde tekrar çıkarsın getirsin, sandığa atsın. Böylece mümkün olduğunca zayiatı, oy zayiatını önlemiş oluruz.
Sandık kurullarına teslim edilir. Oy kullanma işlemi saat dokuzda başlar, on altıda sona erer. Madde yetmiş yedi. Üyeler oylarını katılım kartlarında belirtilmiş olan sandıkta bizzat ve gizli olarak kullanırlar. Vekaleten oy kullanılamaz. Bir üye birden fazla oy kullanamaz.
Ee, Sayın Divan, sayın büyüklerim, değerli delegelerimiz, e, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Genel kurulumuza hoş geldiniz. Öncelikle Trabzonspor'umuz elli altı yıl önce temelini atan kurucularımıza, değerli eski başkanlarımıza, teknik direktörlerimize, futbolcularımıza saygı ve minnetlerimi sunuyorum. Edebiyete intikal eden rahmet diliyorum. Trabzonspor var ise onların sayesindedir. Sağ olsunlar.
Saygıdeğer camiamız, Trabzonspor sadece Trabzon'dan ibaret değildir. Trabzonspor, efsane başkanımız Şamil Ekinci'nin dediği gibi kökleri Trabzon'da, dalları bütün dünyaya yayılmış çınar ağacıdır. Bu ağacın gölgesinde bulunmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Bu kürsüden dalları Mardin'e, Antalya'ya, Ağrı'ya, Niğde'ye, İstanbul'a, Urfa'ya, Artvin'e, Berlin'e, Tokyo'ya, New York'a, hatta Papua Yeni Gine'ye kadar uzanmış armaya sevdalı tüm Trabzonlu bordo mavi yüreklere selam gönderiyorum. Değerli Trabzonsporlular, Trabzonspor bir spor kentidir. Geçmişi bin dokuz yüzlü yıllara dayanmaktadır. Bu köklü geçmiş iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedide birleşerek Trabzonspor'umuzu kurmuştur. O tarihten itibaren ülke futbolu artık eskisi gibi olmayacaktı. Önce ikinci lig şampiyonluğunu kazanan, ardından Anadolu ihtilalini gerçekleştiren, birinci lig şampiyonluğunu ve ilk kez İstanbul dışına taşıyan bu kadim şehrin çocukları elli altı yıldır alın teriyle başarı hikayeleri yazmış, tertemiz kupaları müzemize götürmüştür. Sevgili delegelerimiz, şampiyon başkanımız Sayın Ahmet Ağaoğlu'yla birlikte Nisan iki bin on sekizde göreve geldiğimizde kulübümüzün durumu ortadaydı. Finansal olarak açıkçası bitik durumdaydık. Hem ekonomimizi iyileştirmek hem de yarışı, takımımızı yarışın içerisinde tutmak hiç kolay olmadı. Zor yollardan geçtik. Ancak camiamızın sonsuz desteğiyle engelleri aşmayı bildik. Yaklaşık beş yıllık süreçte birbirinden değerli dört kupayı müzemize koyduk. Bunlardan biri de on yıl sonra gelen sekizinci şampiyonluğumuzdur. Bu sezon yapılan eleştirilere hak veriyorum. Maalesef, maalesef şampiyonluktan sonraki süreci doğru yönetmekte bazı temel eksikliklerimiz oldu. Bugün artık yeni bir sayfa açmanın, kulübümüzün ekonomisini sürdürülebilir hale getirmenin ve tüm kulvarlarda yarışacak bir kadro oluşturmanın zamanı gelmiştir. Yarın kısa ve orta vadeli beş yıllık makro planımızı hazırladık. Camiamıza detaylarını daha sonra açıklayacağız. Ancak özetlemek gerekirse yol haritamızın ana cümlesi sürdürülebilir ekonomi olacak.
Orta vadede sonuç alacağımıza inandığımız ülke, e, kulübümüze gelir sağlayacak yeni projeler, takım bütçesini düşürmek, üreterek yarışacak bir altyapı organizasyonunu sağlamak ve scouting ana hedeflerimiz olacaktır. Tabii bu hamlelerimizi yaparken elbette Trabzonspor'umuzun gerçeği yarışmaya devam edeceğiz. Değerli Trabzonsporlar, ben ve hepsi birbirinden değerli yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte bu süreçte atacağımız her adımda sizlere şeffaflık sözü veriyorum. Hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizde bilin ki Trabzonspor'umuz ayakları yere basan ve kimseye muhtaç olmayan bir yapıya kavuşacaktır. Başarılarla dolu olması umuduyla yol hikayemize başlıyoruz. Camiamızın dün olduğu gibi bugün de desteğini esirgemeyeceğine inanıyorum. Kongreye tek liste gidiyoruz. Ama görüyorum ki buradan tek yürek çıkacağız. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Son olarak atlamayayım. Sözlerimi bitirmeden önce kısa süre önce aramızdan ayrılan efsane hocamız, kupaların efendisi Sayın Ahmet Suat Özyazıcı'ya rahmet diliyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.